Küresel Gazeteciler Konseyi'ne e, özellikle yurt dışında yaptıkları çalışmalar için çok teşekkür etmek istiyorum.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Alanya'da Küresel Gazeteciler Konseyi ofisini ziyaret ederek gazetecilere çeşitli açıklamalarda bulundu. Alanya'da K G K Üye Cemiyeti Alanya Aktif Gazeteciler Cemiyeti Genel Merkezi ve Alanya Ofisi'ni ziyaret ederek K G K Genel Başkanı Mehmet Ali Dim tarafından karşılanan Çavuşoğlu, gazetecilerin güncel konularla ilgili sorunlarını cevapladı.
E, Sayın Mehmet Ali Dim Başkanlığı'nda tüm Türkiye'de yapılanın olduğu gibi dünyanın birçok ülkesinde de e, temsilcilikler var. Oralarda da e, e, son derece önemli çalışmalar yapıyorlar.
Şu an altmış üç ülke oldu.
Bu aslında kamu diplomasisi bakımından önemli. En son Tiflis'te e, Türk, Azerbaycanlı ve e, Ermeni gazetecileri bir araya getirmeniz de son derece önemli oldu. Bunlar e, bizim için, özellikle Türk diplomasisi için önemli katkıdır. Artık e, dünya çok değişiyor, hızlı değişiyor dedik. E, çok katmanlı e, bir diplomasi var. Alan çok genişliyor. Dolayısıyla çok aktörlü olması lazım. Sadece biz diplomatlar olarak bunun üstesinden e, gelmemiz e, mümkün değil gerçekten. O nedenle basın bir taraftan, sivil toplum örgütleri, üniversiteler, öğrenciler, iş insanları, sanatçılarımız, diğer kurumlarımız dahil, herkesin, bakanlıklarımız dahil herkesin içinde olması gerekiyor. Ve bir kere daha katkılarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Sizlerin katkıları efendim.
Özellikle de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ve Kıbrıs davamıza sahip çıktığınız için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum.